abdesti bozan şeyler. Sual: Abdesti bozan şeyler özetle nelerdir? Cevap: 7 şey abdesti bozar. Bir. Önden ve arkadan çıkan şeyler. Kulağa akıtılan ilaç, ağzından çıksa, idrar yoluna konan pamuk ıslanıp düşse, kadınların rahme koyduğu ilaç geri gelse abdesti bozar. 2. Ağızdan çıkan necis şeyler, ağız dolusu kusmak, kan tükürmek bozar. 3. Deriden kan ve irin gibi şeylerin çıkması, göz hastalığı sebebiyle gözünden ağrıyla yaş akması, burnundan veya kulaktan gelen kan ve irinin dışarı çıkması bozar. Maliki'de ise bozmaz. 4 uyumak. Bir yere dayanıp uyusa, dayandığı şey alınınca düşecek gibi olursa bozulur. 5. Bayılmak. Sarası tutarsa veya delirse abdest bozulur. 6. Namazda kahkahayla gülmek. 7. Mübaşereti fahişe. Yani karı koca çıplak olarak avret yerlerini sürtünmek. Yerlenmek abdesti bozar. Sual, yerlenmek abdesti bozar mı? Bu hususta hadis var mı? Cevap, dört mezhepte de yerlenmek abdesti bozar. Bu konuda hadisi şerifler de vardır. Birkaçının meali şöyledir. Namaz kılarken yerlenen, namazdan çıkıp abdest alsın. Namazı da iade etsin. Yellenenin abdesti bozulur. Şeytan namaz kılanın makadına hafifçe dokunur. O kimse bunu yel zanneder. Böyle durumda koku veya ses duymadıkça namazınızı bozmayın. Abdesti olmayanın namazı kabul olmaz. Makattan sesli veya sessiz yel çıkınca hades vaki olur. Yani abdest bozulmuş olur. Makatından bir kıpırdı hisseden ses ve koku duymadıkça mescitten çıkmasın. Namazına devam etsin. Uyku abdesti bozar. Sual: Vehhabiler Mekke'de yatıp uyuduktan sonra kalkıp namaz kılıyorlar. Bunların mezhebinde uyumak abdesti bozmuyor mu? Cevap: Dört hak mezhepte de yatıp uyumak abdesti bozar. Vehhabilerin dört hak mezhebin dışında oldukları buradan da anlaşılıyor. Uykunun abdesti bozmasında dört mezhebe göre bazı farklılıklar vardır. Hanefi mezhebinde makatın gevşek olacağı bir halde, mesela yan veya sırt üstü yatarak veya dirseğine yahut bir şeye dayanıp uyumak abdesti bozar. Dayandığı şey çekilince düşmezse bozulmaz. Namazda düşmeden uyumak abdesti bozmadığı gibi, namaz dışında dizleri dikip, başını dizlerine koyarak, diz çökerek, bağdaş kurarak, teverrük ederek uyumakta bozmaz. Hanbeli mezhebinde, her ne hal ve şekilde olursa olsun uyku abdesti bozar. Ancak az sayılan oturma ve ayakta durma halindeki hafif uyku abdesti bozmaz. Maliki mezhebinde ağır uyku kısa sürse de abdesti bozar. Yatsa da, otursa da, secde halinde olsa da, hatta ayakta olsa da abdesti bozar. Kısa bir an olursa bozmaz. Şafii mezhebinde eğer makatı yere yerleşmiş ise uyumak abdesti bozmaz. Bunun haricindeki uyku şekilleri bozar. Şu halde yatarak uyumak dört mezhepte de abdesti bozuyor. Demek ki dayanmadan uyumak sadece Hanefi mezhebinde bozmuyor. Fellahların yatıp uyuduktan sonra kalkıp abdest almadan namaz kılmaları dört mezhepte de caiz değildir kan aldırmak ve iğne vurdurmak. Sual: Kan aldırmak ve iğne vurdurmak, yani enjeksiyonla deriye ilaç zerk ettirmek orucu ve abdesti bozar mı? Cevap: Genel kaide şöyledir. Vücuda giren şeyler orucu bozar, vücuttan çıkan şeyler de abdesti bozar. Bu kaidenin istisnaları da vardır. Kan aldırmak abdesti bozar, orucu bozmaz. Vücuda enjeksiyonla ilaç girince abdesti bozmaz ama orucu bozar. Abdest için istisnalar: Vücuttan çıktığı halde ter, sümük ve balgam gibi şeyler abdesti bozmaz. Oruç için istisnalar: Vücuttan çıkan şeyler orucu bozmadığı halde isteyerek ağız dolusu kusmak orucu bozar. Vücuda giren şeyler orucu bozduğu halde balgam yutmak orucu bozmaz. Oksijen gazını almak, esans koklamak orucu bozmaz. Buruna gelen akıntıyı yutmak orucu bozmaz. Sağlam deriden vücuda girdiği halde göğse konan kalp ilacı, kola sarılan sigara yakısı orucu bozmaz. Göze konan ilaç orucu bozmaz ama kulağa konursa bozar. Çeşitli sual cevaplar. Sual, baş ağrısı sebebiyle gözden yaş gelse abdest bozulur mu? cevap bozulmaz. Gözden ağrıyla gelirse bozar. Sual, kulaktaki akıntı ağrısız olarak dışarı çıksa abdesti bozar mı? Cevap, evet. Sual, kendiliğinden çıkan kıl kurdu ve solucan abdesti bozar mı? Cevap, bozar. Sual, hap içip başı dönse, sallanarak yürüse abdest bozulur mu? Cevap, baş dönmesi bozmaz, hap sarhoş etmişse bozulur. Sual, eldeki kandan özürlünün ayağa kanasa abdest bozulur mu? Cevap, evet. Sual, elfazı küfür söyleyip mürtet olanın abdesti de bozulmuş olur mu? Cevap, evet. Sual, otobüste dayanıp bir an uykuya dalmak abdesti bozar mı? Cevap, dayanarak uyuyanın abdesti bozulur. Sual, teşehhütteki gibi oturup veya bağdaş kurup, iki dirseğini iki dizi üzerine koyarak, ellerini çenesine dayayıp uyumak veya taburede dirseğini dizine dayayıp uyumak abdesti bozar mı? Cevap, evet bozar. Sual, bir koltukta yaslanarak kitap okurken, iki üç saniyelik uyku durumu abdesti bozar mı? elimdeki kitap yere düştü ve sesine uyandım. Cevap, abdest bozulmuştur. Hatta kitap elinizden düşmese bile, dayanıp bir an uyumak bile abdesti bozar. Dayanmadan uyumak bozmaz. Sual, kulağıma damlattığım yağlı ilaç, ağzımdan ve burnumdan geldi, abdestim bozuldu mu? Cevap, kulağa damlatılan yağ, burundan çıkınca bozmaz, ağızdan çıkarsa bozar. Sual. Dişim kanıyor. Tükürünce tükürükten fazla oluyor. Bazen ayda bir veya haftada bir burnum kanıyor. Elde olmadan gelen bu kanlar abdesti bozar mı? Cevap. Evet bozar. Ama maliki mezhebi taklit edilirse böyle elde olmadan akan kanlar semavi özür olduğu için bozmuyor. Yaradan, çıbandan kan akması, basurdan kan gelmesi, elde olmadan idrar damlaması birer semavi özür oluyor ve Maliki de abdesti bozmuyor. Onun için Maliki'yi taklit etmenizi tavsiye ederiz. Sual, namazda gülmek abdesti bozar mı? Cevap, namazda kendi işitecek kadar gülmek sadece namazı bozar, abdesti bozmaz. Gülümsemek namazı da abdesti de bozmaz. Kahkahayla gülmekse namazı da abdesti de bozar. Şafii mezhebinde ise sadece namazı bozar, abdesti bozmaz. Sual. Namaz kıldıktan sonra yarasından veya çıbanından kan çıktığını gören kimse, kıldığı namazı iade etmesi gerekir mi? Cevap. Eğer selam verince hemen bakıp damlamış görürse namazını iade eder. Selamdan birkaç dakika sonra bakıp görürse namazını abdestli kılmış sayılır. Böyle akan yarası olan kimsenin, Maliki mezhebini taklit etmesi iyi olur. Çünkü yarasından kan çıksa da abdesti bozulmuş olmaz. Kan namazdayken çamaşırına bulaşsa da necis sayılmaz. Sual: Malikide şehvetle karşı cinse dokununca abdest bozuluyor. İkisinden biri şehvet duymazsa onun abdesti de bozulur mu? Cevap: Şehvet duymayan tarafın abdesti bozulmaz hangi taraf şehvetlenmişse sadece onun abdesti bozulur. Sual, bir hastalık sebebiyle zaman zaman burun kanasa abdest bozulmuş olur mu? Cevap, burundan kan akarsa elbette abdest bozulur. Ama malikiyi taklit edenin abdestini bozmaz. Çünkü elinde olmadan akıyor. Semavi bir özürle aktığı için abdesti bozmaz. Burnunu bir yere vurup kanatsa semavi özür olmadığı için abdesti bozulur. Sual, İki cinsel uzvu çıplak olarak birbirine sürtmek abdesti bozmaz deniyor. Bu sahih bir kabil midir? Cevap, mübaşereti fahişe yani çıplak olarak seveteyni iki çirkin yeri birbirine sürtmek İmam-ı Muhammed'e göre bozmaz. Şeyhayna yani İmam-ı Azam'la İmam-ı Ebu Yusuf'a göre erkeğin de kadının da abdestini bozar. Bazı kitaplar İmam-ı Muhammed'in kavlini esas almışlarsa da Halebi, Dürül Muhtar, Mizanür Kübra gibi kıymetli kitaplarda Şeyhay'nın kavlinin müftabih olduğu, bununla amel etmek gerektiği bildirilmektedir. Mezahibi Erbaa'da da Şeyhay'nın kavli esas alınmıştır. İhtiyata muvafık olanı da budur. Sual Tam ilmi halde bir şeyin hepsi girip çıkarsa, abdesti de orucu da bozar deniyor. Erkeğin arkadan, kadının ön veya arkadan kullandığı fitil, abdesti ve orucu bozar mı? Bir de çubuklu bir alette hap konuyor, bu farklı mı? Cevap Gündüz oruçken içeri tamamen giren şey orucu bozar. Fitil de bozar. Yarısı dışarıda kalırsa orucu bozmaz. Fitil içeri girdikten sonra dışarı çıkarsa abdesti bozar. Fitil içeri girip çıkmazsa abdesti bozmaz. Çubukla konan farklıdır. Çünkü içeri girince çubuğa az da olsa içeriden bir yaşlık bulaşır. Yaşlık çubukla dışarı çıkınca abdest bozulur.